Türk dizilerini sevenler, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümlerin ve fragman analizlerinin yüklenmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hadar'ın öz kardeşi Ruza'yı vurması, yalnızca ailesinin değil, çevresindeki herkesin hayatında geri dönüşü olmayan bir kırılma noktası yaratır. O silah sesi, aslında yıllardır bastırılan yüzleşmelerin, gizli kalmış hesaplaşmaların ve saklanan sırların bir anda patlak vermesidir. O andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Olayın ardından yaşanan kaos büyürken, Mirkan bu yaşananların göründüğünden çok daha derin ve karmaşık olduğunu fark eder. Hadar'ın bu noktaya nasıl geldiğini sorgulamaya başlar. Asıl sorusu ise şudur: perde arkasında kim, neyi saklamaktadır? Gün geçtikçe şüpheleri artan Mirkan, gerçeğin peşine düşmeye ve ne pahasına olursa olsun tüm sırları açığa çıkarmaya karar verir. Mirkan bu tehlikeli yolculukta yalnız değildir. Ateş'le birlikte Tahir'in çocukluğunu geçirdiği mahalleye giderler. Ellerindeki tek ipucu, yıllar öncesine ait eski bir fotoğraftır. Kapı kapı dolaşıp Tahir'i sorarlar. Mahalle sakinlerinin onu hatırlıyoruz demesiyle, aradıkları geçmişin hala canlı olduğu ortaya çıkar. Bu cevaplar Mirkan'ı gerçeğe bir adım daha yaklaştırırken, Ateş için alarm zilleri çalmaya başlar. Çünkü Mirkan'ın ortaya çıkardığı her yeni bilgi, Ateş'in yıllardır büyük bir çabayla sakladığı geçmişe biraz daha yaklaşmaktadır. Tam bu kritik süreçte Ateş, evde dikkat çekici bir disk bulur. İçeriği bilinmemektedir ama içgüdüleri ona bunun sıradan bir şey olmadığını fısıldar. Aynı zamanda Ateş, Nazir ve Ala'nın gizli bir işbirliği içinde olduğunu fark eder. Bu ittifak, yaşananların çok daha büyük ve karanlık bir planın parçası olabileceğini düşündürür. Herkes kendi hamlesini yaparken güç dengeleri hızla değişmeye başlar. Akşam saatlerinde Ateş ve Mirkan yan yana otururken, haberlerde Haydar'ın adı geçer. Ortam bir anda buz keser. Mirkan gördükleri karşısında büyük bir şok yaşarken, Ateş içindeki korku ve endişeyi saklamakta zorlanır. Sırlar birer birer gün yüzüne çıkmaya başlamıştır. Peki Hadar'ın bu hamlesi hangi gerçeği ortaya çıkaracak? Bulunan diskin içinde ne vardır? Ve en önemlisi, Ateş'in yıllardır sakladığı geçmiş artık açığa mı çıkacaktır? Eğer videoyu beğendiyseniz, düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve Arafta ile ilgili yeni analizler ve güncel videolar için kanala abone olmayı unutmayın.